İnsanlar geçmişte yaptıklarıyla söyledikleri bugün başları derde girebiliyor. Karşımdaki zat yanlışından da dönmüş olabilir.
Ya söylerim.
Ama en büyük o zaman cemaat deniyordu. Destekçilerinden, sempatizanlarından ve de daha da kötüsü kul hakkı yendiği zaman sözcüsü. Bunu ne dersen de bu senin burandan, bak burandan, alnından çıkmayacak.
Başkan kulak yediklerimiz vardır. Ama cema başkan.
Alelacele bir kitap çıkartıldı polisler. Tam bizim davanın görülmesinden önce böyle. Ve bu işin lansmanı yapan, sözcüsü olan kişilerden biri Rasim Bey'di. Gizlilik vardı dosyada. Masumiyet karinesi yerle bir olduğunu geçiyorum. Bir de gizlilik. Her gün tapeler servis ediliyor. Ve ne hikmetse en çok servis edilen kişilerden biri de beyefendiydi. Mehmet Baransu'ydu biri.
Evet.
Büyük resme bakan bütün davalar özelinde bu adamların yerleşmesinde de en büyük aracılardan biri de sizdiniz.
Gene. Şöyle.
Bir saniye.
Ben on beş on dörtten bahsediyorum.
Başka yere gitmesin bu iş. Öyle kolay değil bu iş. Ona salla, buna salla, ondan sonra işine geldi mi hiç alakası olmayanlara salla. Ne demek ya Aziz Yıldırım devletin yanında değil. O zaman terör örgütünün en dibinde sensin kardeşim.
iki bin on dörtte söyledi. iki bin on dörtte o söyledi.
Ne konuşuyorsun ya Aziz Yıldırım hakkında?
Siz buyurun barışın.
Memleket elden gidiyor dedi. Ne şikesi dedi.
Hayır doğru da o başına geldikten sonra.
Bence bak bu program bitene kadar Aziz Yıldırım'ın ismini ağzına alma.
Başkan yapma, başına geldikten sonra.
Sabun gibisin vallahi.
Evet. on beşte de yanaydılar.
Sabun gibisin ya. El, av, el avuca gelmiyorsun.
on altı, on beş. Bakın siz altı Mart iki bin on dörtte gerçekler söylediklerim.
Ya sen bunları yücelt, sen bunları yücelt. Çekler. Bunlar Cumhurbaşkanımıza, devlete göz dikiyorlarsa senin gibi adamlardan aldığı cesaretten bu noktaya geldi. Bunu da burada keselim.
Hayır iki bin başkan bak iki
Tamam mı? Senin senin o çok beğendiğin insanlar sıra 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 sıra.
beğenmedim. Başka bir dönem.